Selamlar. Günler sonra dışarı çıktım. Bugün belediyede birkaç işim var, e, okulumla alakalı. Onları halledeceğim ama şu an öğle arasına girdiler büyük ihtimalle. O yüzden öğleden sonraya kaldı. Ben de dedim o zamana kadar birazcık dolaşayım, gezeyim falan. E, sonra bir bankaya uğrayacağım. Oradan da Nisa ile buluşacağız. Eğer buluşabilirsek, buluşamazsak yarın buluşacağız büyük ihtimalle. Çekiyor olurum zaten. Ee, sonuçlar açıklandı bu arada ama onunla ilgili video çekemedim. Her şey çok hızlı gelişti çünkü. İlk tercihime yerleştim. Ee, Samsun Üniversitesi İletişim Tasarımı ve Yönetim bölümünü kazandım. Yakında gideceğiz. Sanırım yirmi yedisinde falan başlıyor. Birkaç gün sonra falan ev bakmaya falan gideceğiz şeye, Samsun'a büyük ihtimalle. Yani gitmek zorundayız zaten. Annemle biz gideceğiz. Babam burada kalacak kedilerle beraber. Biz de gelip gideceğiz ya da babam bazen gelip gidecek, bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. Şimdi birazcık dolaşacağım, gezeceğim. Hava da biraz bozuk gibi aslında. En sevdiğim havalar geldi bu arada, soğuk, böyle serin bayağı bir. Öyle. Arkadaşlar tam olarak bu olaydan bahsediyordum. Şimdi sahile geldim. Az önceki videoyu görmüşsünüzdür. Koymuş olacağım büyük ihtimalle. Koymadıysam da kısaca bahsedeyim. Kaldırımdan gelirken rampanın önüne dalga geçer gibi tam önüne ama hani bildiğiniz tam rampanın önüne araba park etmişler. Bundan önceki videoda eğer izlediyseniz de bu konudan bahsederken daha sonra gördüğüm rampanın önüne çeken arabaları çizerek geçeceğimi söylemiştim. Bunu neden yapmadım? Çünkü o kadar yer bile bırakmamış. Yani çizip geçecek kadar bile yer yoktu. Ben de bu yüzden polisi aradım. Hatta komik bir şey oldu. Yani şikayet edeceğim ama sokağın adını bilmiyorum. Yani burası küçük bir yer olduğu için işte atıyorum şey diye bahsediyoruz. E, sahilin orası, e, köprübaşı falan filan, hani e, sokak ya da mahalle adını eminim birçok kişi bilmiyordur. Ben de dahil olmak üzere. E, sadece kendi adresimi falan biliyorum.
O yüzden böyle bir hani zorlandım şikayette bulunurken falan. Siz dedim sahilin orada dedim bir park var. Siz söyleyin onlar anlar dedim. Sağ olsunlar e, yaşadığım yerden de beni aradılar. E, ilk beni merkeze bağladılar. E, sonra merkezden buradaki ilçeye bağladılar. Yani yaşadığım yere bağladılar. Eğer e, o şikayette bulunduğum kişi bu videoyu izliyorsa ki hiç sanmıyorum. Umarım bundan sonra rampaların önüne araba park etmemen gerektiğini öğrenmişsindir. Yeniden merhaba. Birkaç saat geçti şu an. Bankadaki işlerimi hallettim ama belediyedeki işlerimi halledemedim maalesef. Yarın hallederim diye düşünüyordum ama yarın Samsun'a gitme ihtimalimiz var. Ee, birkaç gün orada kalacağız. Ev bakması falan olacağı için. O yüzden ya o kalacak ya da e, artık bilmiyorum. Buraya tekrar geri gelebilirsek o zaman halledeceğim. E, şimdi Nisa ile konuştuk. Onun da işleri falan varmış. O yüzden galiba buluşamayacağız. Yani aslında buluşacak gibiydik ama onun işleri biraz uzun sürecek. O yüzden e, buluşamayacağız. En son görüşmemizden sonra Ahsenlerin dükkanına gittim. Oradaydım yani onun yanındaydım. Şimdi işten çıktı o, birlikte sahile geldik şimdi. Oturacağız, konuşacağız falan. Öyle. Herkese merhaba. Bugün Samsun'a gidiyoruz. Ee, yaklaşık bir üç dört saatlik bir yolumuz var. Ee, ben, annem ve babam birlikte gideceğiz. Ee, birazdan şimdi evin anahtarını Ahsen'e bırakacağız. Biz yokken kedileri kontrol etmesi için. O zaman yolda görüşürüz.
E, B S düşecek demek diyor. Diğerleri.
Ben şimdi sınıfları gezdim. Hatta şöyle bir sınıftayım. Yani hepsi aynı. O yüzden hepsini tek tek gezmeyeceğim. Ee, bir üst katta hocalar varmış. Onlarla tanışmaya gideceğim şimdi. Görüşürüz. Evet, bu da benim anam. <laughs>
Merhaba.
Günaydın. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra eve gideceğiz. Yine eve. Orada işler var. Şimdi babamlar geldi. Eve temizliğe gidiyoruz.
Genelde hava güzeli gün içinde sıcak su kullandığınız için mutfakta biraz. Genelde herkes
Şimdi temizlik bitti sayılır. Balkonu yıkıyorlar. Ondan sonra tekrar babamın arkadaşının evine gideceğiz. Yarın e, kurulum için gelecekler. Eşyaların kurulumunu yapacaklar. Servisten gelecekler. Burası ortak teras. Benim fakültem şurada.
Caminin önünden geçiyor. İleriden bir sol yapıyor.
Günaydın. Şimdi bebek bakıyorum. <laughs> Kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra kurulum yapmaya gelecekler. Sonra birkaç işimiz daha var. Onları halledeceğiz. Akşama dönebiliriz sanırım. Yani inşallah döneriz. Şimdi dışarı çıktık. Hep birlikte gezmeye gideceğiz. El salla. El salla hadi. Adın ne senin?
Aslan.
Ah sen salla. <laughs> Şimdi annemle babam beraber bindiler. Bye bye. <laughs> Süper ortam.
Diye.
Yok, internetim yok.
Çizgi film mi? Evet, internet yokmuş burada.
Benim annem de internet var değil mi tam?
Öyle mi?
Var gibi.
<laughs> Sen kaç yaşındasın? Bir. Bir. <laughs> Üç mü bir mi?
Üç. Üç yaş. Evet.
Ben beş yaşındayım.
<laughs>
Üç yaşındayım ben.
Üç yaşındayım ben.
Üç.
Ben bu kadar yaşındayım.
Ah, senin kardeş de var burada.
Hadi.
Evet, o da Sare.
Onun adı, hayır, onun adı erkekti.
Ona da erkek mi?
Evet, erkek ama da yapar.
Günaydın. Bugün elektriği açtıracağız. Üstümüze alacağız elektriği, suyu falan. Ondan sonra da bugün döneceğiz sanırım. Okulların açılmasına yakında tekrar geri geleceğiz buraya. Babam Saskia'ya girdi. Telif yiyeceğim. Şimdi galeriye geldik. Arabalara bakacağız. Şimdi galeriden çıktık. İleride bir yerde yemek yiyeceğiz.
Yani en kötü ihtimal yüz seksenden aşağı vermem arabayı.
Yemekten sonra da yola devam ediyoruz. E, kapanışı yapıyorum artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz ve abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Oradaki küçük minik zil işaretini de açarsanız ben video yüklediğimde size anında bildirim gider. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.